Lale sümbül mor menekşem, biter bizim yaylalarda. Lale sümbül mor menekşem, kokar bizim yaylalarda. Yeşil başlı allı turnam öter bizim yaylalarda. Yeşil başlı allı turnam uçar bizim yaylalarda. Yaylalarda, yaylalarda uçar bizim yaylalarda. Al örtülü alı gelin, kemere koymuştur elin. Al örtülü alı gelin, kemere koymuştur elin. Kimler kınalamış seni, göçer bizim yaylalardan. Kimler kınalamış seni, göçer bizim yaylalardan. Yaylalarda, yaylalardan göçer bizim yaylalardan. Bir yanım Kars Kağızmandır, bir yanım Oltun Armandır. Bir yanım Kars Kağızmandır, bir yanım Oltun Armandır. Yavru geyik nazlı ceylan yatar bizim yaylalarda. Yavru geyik nazlı ceylan yatar bizim yaylalarda. Yaylalarda, yaylalarda yatar bizim yaylalarda. Mevlüd İhsan çeker gahi, ne güzel Erzurum şehri. Mevlüd İhsan çeker gahi, ne güzel Erzurum şehri. Soğuk sulu Araz nehri coşar bizim yaylalardan. Soğuk sulu Çoruh nehri coşar bizim yaylalardan. Yaylalardan, yaylalardan coşar bizim yaylalardan.